Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla buluştuk. Ee, Başak Hanım, ne var ne yok?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok sağ olun, ben de iyiyim. Hırslı bir yapınız varmış.
Yani severim hırs.
Öyle bir bilgi geldi bize.
Evet. Evet. <laughs> Evet, büyük babamla izliyoruz.
Ailece rekabet ederek yarışıyormuşsunuz. Ya,
O, o zamanların anısına katılmak istedim ben de.
ya ay ne kadar tatlı.
<laughs>
Siz Niğde'de üniversite yüzünden bulunuyorsunuz.
Hı hı, Niğde'de üniversite okuyorum.
Nasıl gidiyor peki?
İyi, ikinci sınıfım şu an tıp fakültesinde.
Çok güzel, harikulade.
Hı hı.
Kanun da çalıyormuşsunuz.
Bir yıldır, e, normalde çocukluktan beri heves etmiştim ama üniversiteye kısmet oldu.
Anca.
Aynen.
Ay ne güzel. Nasıl peki? Zor bir alet değil mi?
Zor. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
<laughs> Aynen.
Peki şey, bir şeyler böyle melodilere ulaşmışızdır diye artık da tahmin ediyorum.
Hı hı, aynen. Biraz biraz. Evet.
Yalnız gelmediniz.
Evet, arkadaşımla geldim.
Bakalım kimmiş arkadaşınız. Merhaba.
Merhabalar.
Siz kimsiniz efendim?
Elif Kaya ben.
Elif Hanım, siz ne yapıyorsunuz?
Ben de öğrenciyim.
Nerede?
İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi.
Çok güzel. Siz de tıp okuyorsunuz.
Evet.
Harikulade. Peki siz nereden arkadaşsınız?
Biz ilkokuldan beri arkadaşız.
Ha.
On iki yıl oldu herhalde artık. Evet.
Gerçekten mi? Ay maşallah, ne kadar güzel. Peki şey, siz siz burayı kazandınız, Başak Hanım Niğde'yi kazandı gibi mi oldu?
Evet, öyle oldu. Ben de ona eşlik edeyim dedim.
Çok güzel. Çok iyi yaptınız. Harikulade. Peki kelimeler konusunda güvenir misiniz Başak Hanım'a?
Güvenirim. Ortaokuldayken hatta yarışmalar olurdu böyle atasözleri, deyimler yarışması. Başak direkt öne çıkardı orada da.
Aa, geçmişimizde var böyle şeyler.
Güvenim sonsuz ona. Aynen.
Harikulade. Sizin nasıl kelimelerle aranız?
Bizim de ailecek yarışma oluyor.
Evet.
Bütün aile kapışırız.
Siz de kapışıyorsunuz.
Aynen.
Harikulade bir arkadaşlık. <laughs> Hırs küpleri geldi bize bugün sevgili izleyenler.
Öyle. Evet. <laughs>
Ayaklarınıza sağlık. Ee, peki Başak Hanım biraz tedirgin etti mi ilk yarışmacımız?
Evet, çıtayı arşa <laughs> kadar çıkardı.
Evet. Gerçekten e, öyle yaptı.
Evet. Aynen.
E, insafsızca yarıştı. E, dokuz bin beş yüz puanı aldı. Bizim de kucağımıza üç tane harf bıraktı. O üç harfi alırsanız da bir dakika yirmi saniye arttırmanız gerekecek.
Aynen. Yani inşallah.
Hadi inşallah.
<laughs> Tabii.
Neden olmasın? Ama bakın az daha Utku Bey hallediyordu.
Evet.
Yani Francalayı bilseydi e, gerçekten Utku Bey'in e, bir fırın francala yemesi gerekiyormuş daha.
Hı hı.
<laughs> Kelime şakası yaptım. Evet, e, ne yapalım, başlayalım mı?
Başlayalım.
O zaman hanımlar beyler ilk kelimemizin sorusu geliyor. Hayat, ruhun bedende kaldığı süre.
Ömür.
Ömür doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusu bakalım nasıl? Aynı doğrultuda bulunma durumu.
Aynı yöne paralel.
Yok, aynı doğrultuda. Yani yok yok aynı doğrultuda gibi düşünün.
Karşılıklı.
Şimdi bu aynı doğrultuda, yani şöyle aynı doğrultuda böyle. Şimdi böyle değil de böyle, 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 şöyle.
Dip dibe.
Ne yaptım ben?
Hizalı.
Ne?
Hiza.
Hiza doğru cevap.
Efendim beş harfli ilk kelimemizin sorusu bakalım nasılmış? Mührüyle resmi belgelere geçerlik kazandıran hukuk fakültesi mezunu.
Noter.
Noter doğru cevap. Leziz bir soruyla devam ediyoruz. Buyursunlar. Sapları sürüngen bir bitkinin güzel kokulu pembe veya kırmızı meyvesi.
Kiraz.
Değil ama çok yakın.
Vişne.
Değil, değil.
Oh.
Ama yani o tayfa gibi düşünün.
<laughs> Vişne, kiraz. O tayfadan kuşburnu.
Renk, o, o, o renk düşün.
O, o tayfadan
Öyle ta, o tayfadan değil yani. O, onlar genelde beraber düşünün. Ama o renklerde bir... E...
çilek.
Ne?
Çilek.
Çilek doğru cevap. Siz tayfa deyince siz bütün şey bitki ailesi olarak düşündünüz.
Aynen. <laughs>
Ben kaseden bahsediyordum halbuki. Efendim altı harflilere geçiverdik. E, tek kelime ve batı kökenli bir sözcük arayacağız şu soruyla. Yaşamı kolaylaştıran, güçlük ve engelleri ortadan kaldıran, günlük hayatı zahmetsiz ve rahat kılan hemen her şey.
Alet, teknoloji, çok şey sayabilirim.
Yok yok. <laughs> Öyle değil.
<laughs>
Yani e, nasıl mesela işte nokta nokta, ay burası da nokta noktalı. Burası, aa burası çok nokta noktalı. Bu koltuk çok nokta noktalı.
Rahat.
Ee, işte bu yatak çok nokta noktalı.
Rahatsız.
Ee, e, nokta nokta alanınızı terk edin.
Konfor.
Konfor doğru cevap. <laughs> Zaten başka kullanıldığı yer kalmadı galiba sevgili izleyenler.
Aynen.
Efendim altı harfli e, ikinci e, kelimemizin sorusuna bakalım o zaman. Daha çok psikolojik rahatsızlıkların tedavi yöntemi anlamında kullanılan bir sözcük.
Terapi.
Terapi doğru cevap. Efendim yedi harflilere geçiverdik. Ee, bakalım yedi harfli ilk kelimemiz nasıl sorulmuş? İnsan bedeninde yanak çıkıntısını oluşturan kafatası kemiği.
Gamze. Değil. Oo.
Yanak çıkıntısını oluşturan kafatası kemiği.
Zigomatik diyeceğim ama <laughs> yanak çıkıntısı olacak kafası iyi.
<laughs> Onun Türkçesini soruyoruz zaten.
Çene kim?
Hayır. E, efendim bak yanak çıkıntısı. Mesela yanak çıkıntısı neresi bunun?
Hı hı. Maxi.
Şu çıkıntı burası işte.
Elmacık.
Elmacık doğru cevap. Bir de yani Latincesini bilip kendisini, Türkçesini söyleyememeniz gerçekten e, heyecanın size bir sürprizi olsa gerek. üç bin yedi yüz puandayız. iki dakika beş saniye süremiz var. üç tane harf alabiliriz ama üç harfi alacak olursak zaten bir dakikanın altında bir süremiz var demek olur.
Bir dakika.
Böyle gidelim derim ben. Ne dersiniz?
Aynen. İnşallah.
Hadi inşallah. Hanımlar beyler ikinci yedi harfli kelimemizin sorusu geliyor. Bakalım nasıl sorduk? Onu nasıl sorduk? Sağa sola öne arkaya rahatça hareket etme.
Sağ sol ön arkaya hareket etme. Yer geniş.
Yok yok, hareket, hareketin kendisi, hareket etmeyi soruyorum. Mesela mesela şu an sola
Dönme. Dönmüş.
bir şey, bir nokta nokta yaptım.
Kıvrıl.
Şimdi sağa bir nokta nokta yaptım.
Dönüş, kıvrıl.
İnsan gibi düşünmeyin, araçlar gibi düşünün. Mesela uçak sağa dönmez de bir şey yapar.
Aa.
Gemiler mesela yapar. E, harf alın o zaman.
Sağ sol ön arkaya rahatça hareket etme.
Evet, süre gidiyor.
Dönüş. Bir tane harf alayım.
Dönüş gibi. Bir tane harf veriyoruz. V.
Aa.
Böyle bazı değil.
Kıvır, kıvırmak.
Bu bazı araçlar için nokta nokta kabiliyet yüksek değil.
Kavis değil. O.
Böyle ani bir nokta noktayla yön değiştirdi.
Ha, bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha harf gitti. M efendim.
Manevra.
Manevra doğru cevap.
Artık harf almıyoruz.
Uuu.
<laughs> Evet.
Aynen. Harf konusunu kapattık manevrada. Ee, geriye elli altı saniyemiz ve altı tane sorumuz kaldı. O yüzden biraz daha hızlı olmamız icap eder. Şimdi e, mastarla biten bir tek başına kelime arayacağız. Şu soruyla sekiz harfli. sekiz harf buyursunlar. Birinin yasalara aykırı herhangi bir davranışta bulunduğunu öne sürmek.
Suçlamak.
Suçlamak doğru cevap. Tek kelime bir e, cevap arıyoruz şu soruyla. Bir yerde birikmiş toz ve çerçöp yığını.
Çöp, çerçöp, pamucuk,
Değil değil. Böyle bir e, birikmiş toz ve çerçöp yığını.
pislik,
Yani temizlik yapıldığında toplanır.
dağınıklık, dağınık,
Değil. Yani temizlik yapmak için kullandığınız bir alet.
<laughs>
Hayır, mesela e, yani on, ha ne to, onu neyle mesela alırsınız?
toz, yer bezi, e, toz,
Süre gidiyor. Halının to- tozu bilmem nesi falan.
süpürge, süpürmek değil, mastar yok.
Ha gibi bir şey ama öyle başlıyormuş gibi düşünün.
Aa, hayır. Toz, toz almak, toz,
Evet. Sü- süpürdüğünüz toz gibi düşünün. Yani o ne denir ona?
tozlu, toz,
Yok. Ee, yok.
tozlanmış, tozlanma, süpür, tozu süpür,
Süpürme iyiydi. Sonra böyle bir çarpıntı gibi düşünün.
çarpıntı, toz bir, toz süpürmek,
Çarpıntı, süpürmek,
tozu ittirmek, toz, süpür, aa! <laughs>
çarpıntı, çarpmaktan.
Çarp, toz çarpmak, çarp,
Süprüntü yahu.
Hiç hak etmediğimiz bir üzgün alkış geldi sevgili izleyenler. Gerçekten burada nasıl atlayamadık?
Evet. Boşa gitti.
Gel, boşa niye gitsin canım? Boşa gitmedi hiçbir şey ama ya çarpıntıdan süprüntüye gidersiniz diye çok emindim ben mesela.
Evet.
Yalan olduk. Peki dokuz harfli ilk arayacağımız cevap, inanır mısınız iki kelimeden oluşan bir birleşik kelime. Gelsin sorusu, bakalım nasıl sormuşuz. Tanrı kullarının yapabileceklerinin, kabiliyetlerinin çok ötesinde olan, gücünü ve yeteneklerini aşan.
Harf alayım. Harf alayım. Gücünü ve yeteneklerini aşan.
Evet. Tanrı kulu deyince?
İnsan gücü, insan üstü.
Ha. Onun gücünü aşan.
İnsan üstü.
İnsanüstü doğru cevap. Efendim yine iki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var şu sorudan sonra. Yeniden başlamak üzere konuşmayı durdurmak.
Harf alayım, harf alayım. Yeniden başlamak üzere konuşmayı durdurmak.
Evet.
Ara vermek.
Ara vermek doğru cevap. Efendim on harfli tek kelime ve mastarla biten bir cevap e, bulacağız. Aha şu soruyla.
Son soru.
Mecazi anlamda birini bir işi yapması için harekete geçirmek, heveslendirmek, motive etmek.
Harf alayım. Bir harf daha alayım. Birini iş yapması için harekete geçirmek. Onu heveslendirmek. Kırbaçlamak. <laughs> Kamçılamak.
Ha, kamçılamak doğru cevap. Kırbaçlamak mı? <laughs> Peki on harfli iki kelimeden oluşan sıcacık bir cevaba ihtiyacımız var. Şu soruyla.
Harf alayım, harf alayım.
Mecazi anlamda çocuğu olan kadının çocuğuna veya çocuklara gösterdiği şefkat, sevgi, hoşgörü, merhamet.
Anne kucağı.
Anne kucağı doğru cevap. Gerçekten Başak Hanım hiç hak edilmemiş bir e, kayıp denilebilir. yedi bin iki yüz puan aldınız. E, bizi süprüntü mahvetti.
Evet.
Süprüntü bizi mahvetti. Bir de son sorularda böyle sarsılınca hepten insanın böyle bir canı sıkılıyor.
Aynen.
Ve onu biliyorsunuz ki onu geçebilseydik şu an zaten birinciydiniz.
Hı hı. İnşallah ama olmadı. Kader.
Olmadı, kader.
<laughs> Aynen.
Neden olmasın? Bir daha yarışırız belki.
İnşallah.
Neden olmasın? Baş, belki arkadaşınız gelir yarışır, siz onun yanında gelirsiniz.
Hı hı.
Bir şeyler yaşanır.
Evet, bu sefer ben gelirim. <laughs>
Ee, tebrik ediyorum yine de.
Teşekkür ederim.
Hanımlar, beyler, Başak Hanım'ı alkışlarla uğurluyoruz ve son yarışmacımız geliyor.